Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz değerli takipçiler ve değerli aboneler. Evet sevgili aboneler, bugünkü açılımımız. Evet sevgili teraziler, kartlarımızı sizin için karıyorum ve yükselen teraziler, bakalım kartlarımız bu hafta teraziler için neler söyleyecek. Evet, açılımı yapmadan önce kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda bize bildirim yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Evet sevgili teraziler, kehanet açılımına başlayalım bakalım. Kartlar neler söyleyecek sizler için. Evet arkadaşlar. Evet, birinci kartımız neydi? Tabii ki geçmiş ve sebepler. Artık geçmişin geçmişte kaldığı ve değiştirilemeyeceğinin gerçeği tabii ki bu karta bakılarak artık anlaşılması gerekiyor. Ve sevgili terazilerin de tabii ki enerjik olarak bakalım hangi kartların enerjisi terazilere geçiyor. Evet, Kupa Şövalyesi. Bakalım Kupa Şövalyesi zaten geçmiş ve sebepler dedik. Evet, bu heyecan, ön sezi ve bu içinizde bulundurduğunuz kişiliği ifade eden tabii ki bu kart arkadaşlar hassasiyet aslında biraz ve sanat eğilimde ifade ediyor. Aklınızdan geçen olay tabii ki romantizm ve duygusallık kuşağında olabileceğinize tabii ki olduğunu söylüyor. Tabii ama şöyle bir şey de var. Ee, bunun tabii ki bu tersi olursa, yani ters açılımı, sanat ve hassasiyetin geride kalabileceğini de işaret edebilir. Duygusal gerçeklerden sırtlanmak istemediğiniz sorumluluklardan kaçtığınızda ifade edebilir bu kart. Tabii yapabileceğiniz aldatmalar ve yalandan ötürü de sizi uyarmaktadır arkadaşlar. O yüzden yalandan kaçıyorsunuz. Sevgi, sanat ve hassasiyetin geride kaldığını ifade eden kart tabii ki duygusal gerçeklerden ve sırtlanmak istemediğiniz sorumluluklardan kaçışı ifade eden bir kart. Yani aslında yalan ve aldatma üzerine kurulmuş olan bir kart. O yüzden dikkat edin sevgili teraziler. Sakın böyle bir şeylere girmeyin. Kart sizi bu anlamda uyarıyor. Evet, şimdi bakalım ne var. Kılıç dörtlüsü çıktı arkadaşlar. Evet, kılıç dörtlüsü.
Zaten ikiyi biliyorsunuz. Şu anki yaptığınız gündeminizdeki konular ve yaşanmakta olan tabii ki sorunlara veya geçmişin bugüne etkilerini de işaret ediyor. Tabii ki yorumcunun amacı karşı tarafı iyi bir şekilde tabii ki uyarmak. Bu anlamda hanede yaşanan olaylara müdahale edilebileceğini söylemektir. Evet, tabii ki kılıç dörtlüsü arkadaşlar. Bu da tabii biraz e, aslında psikolojiyle alakalı bir kart bu. Baktığınız zaman kılıç dörtlüsü. Böyle hayatınızda tabii ki atılmaya geçmeyi düşündüğünüz herhangi bir şey biraz dinlenmeye ve zamana da ihtiyacınız olacağını aslında işaret ediyor. Psikolojinizin iyi olması için tabii ki bir yandan da bunun geçici bir dönem olduğunu unutmamayacağınızı tabii ki size söylüyor. Yani bu şeyin unutmamalısınız tabii ki ama bir geri çekilmeyi tabii ki ifade ediyor bu kart aynı zamanda. Ve çevreden soyutlanmayı da beraberinde getirebilecek bir kart kılıç dörtlüsü. Tabii eğer ki bunları yapmazsanız, böyle bir kendinizi bir alan açmadığınız sürece diyor ki kart size davranış ve olayları da anlatabilir. Tekrarlanan genellikle sıkıntıları yaratan unsurlar ortaya çıkabileceğini söylüyor. Ama bu bulunduğunuz noktadan da çok ileri gitmenizi gerektirmeyecek bir şey değil arkadaşlar. Olaylar tabii ki geçmişinizden gelen aşk ilişkisi ya da tabii ki işle ilgili bir durumda olabilir. Evet, bakalım şimdi üçüncü kartımıza geldik. Evet, Tılsım sekizlisi. Aslında çok enteresan ve değişik kartlar çıkmış. Hepsi de böyle birbirinden çok alakasız yani arkadaşlar. Evet, Tılsım sekizlisi. Şimdi baktığımız zaman zaten biliyorsunuz üçüncü gaz giz, gizli etkenler, kişinin görüş alanı dışında olan şeyler, arkasından iş çevirenler, bilmediğiniz işler falan filan hep bu kartın içerisinde gizli. O yüzden ne kadar pozitif anlam yüklü olsa da biraz negatifleştirilmesini söylüyor. Daha doğrusu ben de söylüyorum. Bence öyle olması lazım. Çünkü kartın ne kadar pozitif anlam yüklü olmuş olsa da negatif durumlara her zaman ışık tutar. Zaten insan beyni böyle çalışmıyor arkadaşlar. Her zaman pozitif diye bir şey yok. Hayatın kuralında zaten öyle bir şey yok. Evet, şimdi Tılsım sekizlisi. Bu Tılsım sekizlisi kartı bize ne anlatıyor? Şimdi bu Tılsım sekizlisi arkadaşlar, bu da gene bakın gördüğünüz gibi bir kişi çalışıyor burada değil mi? Aslında bu biraz böyle eğitime işte hazırlıklı olduğunuzu söyleyebilecek bir kart. Yani kendinizi keşfetme, işte kendinizi başka konularda da keşfedebilirsiniz. Mesela eğitim alarak bu dönemde. Tabii ki bu gördüğünüz gibi kartta böyle ihtimallerden bahsediyor tabii. Yani daha iyi koşullarda çalışmanızı da işaret edebilir. Daha fazla para kazanma için kararlı olduğunuzun habercisi olan tabii ki bu kart.
Etkinliği yüksek kişilerle de tanışacağınızı ifade ediyor sevgili arkadaşlar. Tabii ki bunu da müjdeleyen bir kart. Yani böyle sizden çok çok üst, böyle kendi işinde üst düzey olmuş insanlarla da tanışabilirsiniz bu dönemde. Tabii ki şimdiden kuracağınız ilişkilerin geleceğinizde size bir parasal olarak daha fazla dönüşü olabileceğini kart söylüyor. Ama bunları yapmazsanız diyor ki kart, kendi içinize sahip olduğunuz yetenekleriniz hırsa rağmen amaçladığınız şeylere ulaşmakta büyük sıkıntılar sizleri bekleyebilir. Ona dikkat edin. Şimdiye kadar sarıldığınız bazı değerleri geride bırakabilirsiniz. Ama yeteneklerinizi asla diyor. Yeteneklerinizle ilgili yanlış tercihler yapabileceğinizi söylüyor. Bir de tabii ki uyarıyor aynı zamanda ve alaka olmayan hamleler de olabilir bu. Atacağınız adımlarda uzun uzun düşünmeli, çirkin atfedilen davranışlardan uzak durabileceğinizi tabii ki kart söylüyor arkadaşlar. Evet, geldik dördüncü kartımıza. Hı. Evet, bakın ne çıktı? Kupa altılısı çıktı. Şimdi merkez kartı biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Merkez hayatınızın merkezinde olan aşk konusu, iş, kariyer, her şeyle ilgili olabilir. Zaten insanların hayatında en önemli şeylerden bir tanesi ikili ilişkileri ve tabii ki maddi ve finansal durumlar baktığınız zaman. Çünkü genelde hep e, <clears throat> itibarıyla yorumlara da baktığım zaman hep öyle görüyorum ben. Evet, kılıç altılısı yaşadığınız tabii ki korkunç ve hatta küçük düşürücü olaylardan sonra artık yeniden böyle durumunuzu dengeleme zamanının geldiğini söylüyor sevgili teraziler. Zaten sevgili teraziler bu işi çok iyi yaparlar. Onda zaten sorun yok. Bu dengeyi kurmanın tabii ki tek yolu yaşananlardan hızla uzaklaşmak. Kartınız size olumlu gelişmelerin haberini tabii ki veriyor arkadaşlar. Ve tüm zorlukları da geride bırakıp ilerleyeceğiniz bir gelişme bu. Taşınma gibi fiziksel değişimler de bu dönemde karşınıza çıkabilir. Güçlüklerle savaşma dönemi geride kalabildiğini size söylüyor kart. Tabii eğer ki bunlara uymazsanız yolculuk, bir yerden başka bir yere taşıma gibi olayların yaşanmayacağını bildirir bu kart. Zorluklarla mücadelenin devam ettiği süreci de anlatabilir. İçinde bulunduğunuz durumun bir süre daha devam edebileceğini size kart söylüyor. Evet, geldik. Hı hı, çok alakasız bir kart daha çıktı. Evet, beşinci kart arkadaşlar. Biliyorsunuz ki beşinci kart da zaten sizin dışarıdan gelen kişilerin etkilerinden bahseder beşinci kartta. Tabii hanede yaşanan olaylar neticede baktığımız zaman böyle bazen olayların merkezinde olmayabilirsiniz. Dışarıdan bakan kişilerden gelecek yardımlardan da bahsedebilir. Zararlardan da bahsedebilir.
Böyle dış saldırılar, entrikalara da tabii ki işaret edebilir. Merkez kartta tabii ki direkt bak, bakıyor ise bu kart, öyle bir ihtimali varsa tabii ki gelecekte böyle arkanızdan iş çeviren kişilerin ihtimalinin olabileceğini kart söylüyor ama zaten öyle bir şey yok. Merkez kartta çok alakasız yani. Şimdi bu bakma olayını bir kere açıklık getirelim. Hani merkez karta bakma şeyi şudur. Bu kart arkadaşlar şurada çıkmış olsaydı, yani bundan önce gelen bir kart olmuş olsaydı ancak, yani tam karşısı değil, yani sakın öyle anlamayın. Bundan önce çıkmış olsaydı tamam diyecektim ama tılsım sekizlisi, kılıç altısı zaten olmaz yani, çok alakasız. Evet, ermiş kartı zaten ermiş de biliyorsunuz ki bu e, tavsiye kartından sonraki gelen zaten dediğim gibi dış etkenlerin zaten konu alan bir kart olduğu için de burada arkadaşlar bu akıl verme anlamını taşıyan bu kart özellikle kendi kararlarınızı tek başına alma, mantıklı bir şekilde veren bir kişiden bahseder. Yani o siz kendi fikirlerine ve kararlarınıza güvenirsiniz. Sadece güvenilir birinin size yol göstermesine izin verirsiniz sevgili teraziler. Tabii ki tersi, yani bunlara yapmazsanız hayatınızda bu kartta tabii kişi kendi kararlarını kendisi verir ancak sonra pişmanlık duyabileceğini de söylüyor. Burada önemli olan iç sesinizi dinlemeniz arkadaşlar. Aslında hem uyarı hem de bir tavsiye kartı baktığınızda. Evet, geldik altıncı kartımıza. Yine bir alakasız bir kart. Evet, Tılsım beşlisi. Şimdi tabii ki biliyorsunuz ki arkadaşlar altıncı kart tavsiye kartıdır her zaman. Evinize yerleşen kart tabii ki tavsiyeleri almanızı, bu kartın tavsiyesine uyduğunuz zaman negatif durumlar olmuş olsa bile bunların olumlu sonuçlanabileceğini ve çıkış olabileceğini söylüyor. Şimdi <clears throat> şimdi bu da zaten hani terazi burcunun şu anki baktığımızda bu ayki durumuna göre de çok zaten hiç böyle alakası olmayan bir kart ama gene de bir bakalım ne diyecek. Şimdi tabii ki fiziksel ve ruhsal açıdan tabii ki sorunların yaşanması, bazı kayıpların ortaya çıkması, beklenen olumsuz gelişmeler olabileceğini söylüyor kart. Bunların bencilliğin bir cezası olarak yorumlanması da tabii ki muhtemel olacağı, olabileceğini söylüyor. Ve parasal konularda ise tabii gelir düşüklüğünün göstergesini de söyleyebilir. Aşk hayatında da yalnızlığın habercisi olabilir. Önceden güvendiğiniz şeylere inancınızı da kaybedebilirsiniz diyor Tılsım Beşlisi. Ama çok bir şey değil arkadaşlar. Çok bir ifade etmiyor. Bunlar çok güçlü kartlar yani. Bu kesinlikle etkisi yok diye düşünüyorum.
Tabii şimdi burada hani baktığımız zaman altıncı tabii ki kart gördüğünüz gibi tavsiye kartı ya. Yani aslında bunu tavsiye olarak da düşünebilirsiniz. Yani buradaki olan gelişmeleri hani siz bir uyarı kartı aslına baktığınız zaman tabii tersin neşenizde artış gözlemleyebilirsiniz. Bakın tersinden bahsediyorum. İş hayatında part-time'de geçici sürelerine iş bulabilirsiniz. Sağlık durumunuz iyiliğini koruyacak ve tabii ki olduğundan daha iyi duruma gelebileceğini söylüyor. Ruhsal dünyada büyük yenilikler bekleniyor diyor kart. Evet, geldik. Oo, mahkeme kartı. Son kart çok güçlü çıktı bence ve olası gelecek ve sonuç arkadaşlar. Tabii ki mahkeme kartı biliyorsunuz. Zaten olası gelecek sonuç gördüğünüz gibi engeller, sürprizler bu kartı gösteriyor. Kişinin gelecek kararlarına tabii ki bağlı. Henüz oluşmadığı şartlar, kararların değişeceği zaman da geleceğin değişme olasılığı da her zaman mümkün olabileceğini kart söylüyor. Ve bu yüzden de tabii ki yorumcunun da benim de tavsiyem bu kartı çok dikkate almamanız. Özellikle zaten kişinin durumu da her zaman değişken olabiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi mahkeme kartı bildiğiniz gibi zaten bilmeyenler için tekrar söyleyelim arkadaşlar. Bu kişisel güçler daha çok farkına varılması ve kullanılması anlamına gelir. Bu kartı seçen kişi artık korkularından, problemlerinden kurtulmuştur. Kendi gücünü, enerjisini kullanarak mutluluğa kavuşabileceğini söylüyor. Kartın ödülleri ruh, akıl ve kalp arasındaki uyum. Kurtulma ve tabii ki kartı simgeleyebilir ve kart seçen kişi birbirinden birinden de kurtulmuş olabilirsiniz. Eski bir işte sevgiliniz ya da bir şeyiniz de olabilir. Bu kurtuluş her alanda olabilir diyor zaten. Ve bu kişi önemli konularda kendi iç sesini dinlemeli ve başkalarına kesinlikle ardılış, aldırış etmemesinden bahsediyor. Bu da büyük bir uyarı kartı. Son olarak gelecek sonuç çünkü. Eğer ki bunlar olmazsa kişinin ruh halindeki değişiklikler şunları işaret ediyor. Kurtuluşu reddetme, hayattaki problemlerden sıyrılmamayı ifade edebilir bu kart. Kendi kontrolünüzü kaybedebilirsiniz. Yaşanacak değişikliklerle ilgili kişi iç sesine kulak vermeyeceğini söylüyor. Eğer bunları yapmazsanız. Bu kartta büyük bir uyarı. Evet sevgili teraziler, umarım beğenmişsinizdir. Bence kartlar çok güzel. Bu kartı hiç düşünmeyin bile yani arkadaşlar, ama kartlar çok iyi bir şekilde çıktı. Hem uyarı hem de zaten önümüzdeki süreçle ilgili böyle bir özet geçmiş olduk sevgili teraziler. Bir dahaki yeni açılımda görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.